Nevşehir Devlet Hastanesi yakınlarındaki Mustafa ve Türkan Öbekli Diyaliz Merkezi ön kısmında sorumsuz sürücülerin ters yola girmesi büyük bir kargaşaya sebep oluyor. Vatandaşlar tarafından büyük tepkiyle karşılanan bu durum bir an önce çözüm bekliyor. Konu hakkında görüşlerini dile getiren duyarlı bir vatandaş, aşağıdaki kavşaktan dönmek yerine kolay yoldan kargaşaya sebep olmayı tercih eden bazı sürücüler ters şeride giriyor. Karşı yönden de araç gelmesi durumunda ya kazaya zemin hazırlanıyor ya da sürücüler arasında tartışma çıkıyor. Bu durum neredeyse her gün böyle. Yetkililerin burayla ilgili çok acil bir çözüm alması gerekiyor. Bizler vatandaş olarak en kolay çözümün kapan konulması olacağını düşünüyoruz. Hiç değilse kapan sayesinde buraya bir düzen gelirken bu kargaşa da çözüme kavuşmuş olur dedi. Kargaşa oluşturan bu yol ile ilgili yetkililerin çözüm üretip üretmeyeceği merak konusu oldu.